söyleriz.
Geldiğini söyle geldi.
Geldiğini söyle.
B'si bulunuyor arkadaşlar.
216 milyon.
Instagram'da ise takipçisi var.
216 milyon
Evet.
Aren, senin Instagram'da kaç takipçin var?
Oğlum insan korkar lan linkleyeceğim
Şöyle abi istersen.
Aynen bu videoyu izlerken.
<laughs> Nasıl yaptılar lan bunu bu çocuk?
Özgür.
Ama şey oldu ha bak. Çocuk bir fark etti az önce.
Aynen.
Var mı ya? Falan tırsıyor
Önce Instagram'daki iki cover şarkısına şöyle bir bakalım. Sen de müzikle ilgilenen birisi olarak beğeneceksin.
Ben burada bu çocuğu çok seviyorum ya, bu tipçiyi. Bayılıyorum buna.
Beğenirim, niye beğenmeyeyim?
Yaradana kurban. <laughs> Ay niye yazmadı lan ya? Ay biliyorum bu çocuğu ya.
Babamız.
Yumuşak bir sesi var.
Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım.
Bakış güzel.
Çok güzel lan.
<laughs> Bu çocuk tamamen
Beğendin mi?
Milyonları duyduktan sonra
Bayağı güzel ha.
Aynen. Yo güzel bu aslında.
Kanka herhalde canım. Bence gayet güzel.
Ben
Güzel.
Bir daha gelmem, karşındayım son kez.
Sesi hiç fena değil.
Beğendin mi sesini?
Fena değil sesi güzel.
Bayağı güzel bu arada.
Zaten
hafif bir çok ince bir Oğuzhan Koç.
Var Oğuzhan Koç, bir Tarkan var.
Ama yani daha tabii ki farklı.
Var biraz daha.
Güzelmiş, helal olsun. Cellat 36.
<laughs> Cellat 36.
Hiç etkilenmedim kusura bakma.
<laughs> Hiç etkilenmedim kusura bakma.
Hiç etkilenmedim kusura bakma.
Yok sesi kötü değil zaten.
Oğlum adam şarkıcı bir şey değil yani.
Sesi normal.
Gayet güzel.
Normal.
Yumuşak Cellat Bey'in.
Normal yani. Kötü değil.
Neden Cellat?
Emir yarışır abi.
Cover şarkıları dinliyorsun.
İsmi ne Cellat? Adamın adı
Bak gaza gelme şu an beni.
Abi dedik ya işte demiyorsun.
Otto Hüseyin.
Adı cellat olmaya olabilir ya. Cellat diye isim yok mu? Var. Celal mi var?
Soyadı mı o? Cellat.
Cellat olmaya olmaz mı ya? Mesela benim çocuğum olsa cellat koyamaz mıyım? Allah korusun da. Yani koyarım bence.
Ha şey Özgür Deniz.
Aşağı cellat soyadıymış tamam.
Korkmaz mıydı neydi?
Mesela bu cover şarkıya bakarak nasıl böyle TikTok videosu bekliyorsun şu an kendisinden? Ne paylaşıyorlar?
Saçmalamışlar değişmiş.
Ayda.
Türkülü danslı.
Yürüyor.
Abi biliyor, hepsi biliyordur bu arada. Net biliyordur. Yani cellatı bilmeyen yok abi şu an.
Bence de.
Yani gerek dalga geçme konusu, gerek ciddi alma konusu, her şeyi de Türkiye'de herkes birebir biliyordur yani.
Kanka Instagram'da falan bile
bilmiyordu bu arada.
Ne bilmiyordum?
Daha görüyorsun.
Kıyafet değişim olayı nereden geliyor? Herkes kıyafet değişiyor. Mesela Instagram influencer'larda dalga geçiyor bu olayla. Yani kıyafet değişiyorlar, hep bunlar öyle oluyor falan diye. Onları görmüşsündür. Oradan aklına gelmiştir. Kim acaba bunu yapıyordur? Budur yapan diye. Abi
Şey mi? Bir kere bakma.
Sen Valorant oynamaktan kafayı yemişsin kardeşim.
Aynen.
Abi buna mı zaman harcayacaksın ya?
Bu kimse bilmiyor mu cidden? Tamam ben bilmiyorum o zaman.
Verdin yani şimdi
Rap'e çok aşina değilim. O yüzden hiç ön yargısız
Demek ki bilen olabilirmiş ya. Özür dilerim.
5 dakikalık bir TikTok serüveni hazır mıyız?
Gerçekten bir dakika.
5 dakika biraz uzun değil mi? 20 saniye değil mi bunda?
Abi Cellat'ın en çok izlenen TikTok videolarının kolajını açacağım şimdi.
Evet. Sıram birisiyim.
Abi Cellat'ın en çok izlenen TikTok videolarının kolajını açacağım şimdi.
Evet. Sıram birisiyim.
Abi müziği sesini kapatmış.
Ama en ön Arabanın içine at kendini bir de. Araba at kıyafeti. Nasıl? İçine al.
Ben böyle lüks kullanılsın bilmem ne onu pek sevmiyorum.
Aa içeri girdi.
Güzel.
Vay.
Geçişler çok iyi.
Ya.
Şoklandım. Müzik yapsaydı kardeşim devamdı öyle. Devam ki yani. O iyiydi.
Oğlum
Çok anlamadım yani.
Eski videolarında güzel güzel masum masum akustik işler paylaşıyormuş. İşte ne yapmış oldu yani? Güzel çekim.
O şarkıları eski değil ki zaten ya.
Güzel edit. Ne bu?
Editler çok azıcık daha kaliteli olursa, birazcık daha bir iki tık daha aşırı profesyonel durabilir.
Abi daha ne kalitesi olsun. Adam kıyafetini değiştirdi.
Aynen.
Adam küçük arabayı büyük araba yaptı. Adam döndü kıyafetini arabanın kabosuna attı. Arabanın kabosuna adam kendini ışınladı. Arabanın kabosundan arabanın koltuğuna, sürücü koltuğuna kendini ışınladı. Sonra araba kapılarını otomatik olarak kapattı. O tarafın bastı gitti. Daha nasıl bir prodüksiyon olsun. Bak ayıp ediyorlar şu an. Gerçekten ayıp ediyorlar şu an. Canım sıkılmaya başladı arkadaşlar. Yani ben anlamadım. Bir kız aslında bir bak bir <laughs> kendi çapında dalga geçiyor aslında arkadaşlar. Onu bir bilin de <laughs> onu söyleyeyim. Kız düştü falan yazmayın. O bizim Şafak'la gibi ona güldü zaten. Onu bir söyleyelim. Ama yani kardeşim sen de yap, sen de yap, sen de yap kardeşim. Yani 10 saniyeni almaz.
Kaliteli amatör duruyor diyeyim.
Aile her şeydir.
Evet.
Ailen yanında değil.
<laughs> Bir daha.
Ne oluyor?
O ne lan? Elini yılan yaptı.
Ne oluyor lan? Slytherin değil mi?
Ne?
O senin ellerin,
Ben bunu izledim galiba.
ayakların.
Ayaklarını
ÖDFC.
ailesini gerektiğinde korur.
Ben de kızı merak ediyorum. Hani ayrı şeydir. <laughs> Şu görünüşü merak ediyorum.
ÖDFC ne ya? Özgür Deniz Fan Kulübü mü?
Özgür Deniz Cellat.
ÖDCFC1.
Öyle.
Ya tamam. Sana bir şey söyleyeyim mi? Tek atmış adam. Adam tekmiş bu adam.
Ölüp dirilme.
Cellat.
Sen de aileni
Annem izliyorum seni diye mesaj yapmış. Güneş. Boş verim annem ya. Çok çocuğu senin de bak ağlamanı izliyorum. Anne saygılar. Annem saygılar. Bir dakika.
Aynen bir yandık galiba arkası.
Yalnız tam bunu konuşurken Barış Ali yaptığı şey ya paylaşmış, gördün mü Ebru?
Ne o?
Şey, Valorant videosunun girişi var ya.
Ne o girişte?
Valorant videosunun girişi cellat tribi yaptın ya.
Aa, ciddi misin?
<laughs> Story atmış.
Bakayım bir.
Harbi mi?
Evet.
Girişi yapmış mı?
Evet.
Ben beğendim.
Kim atmış lan?
<laughs>
Can Can.
Ama o çok güzeldi be bu arada.
Bak biz de yaptık. Ya.
Ya.
Şafa. <laughs> Dur paylaşayım şunu hikayede.
Onu versene yayına bir.
Dur dur. Hikayemde paylaşıyorum, hikayemde paylaşıyorum.
<laughs> Çok iyi.
O çok güzeldi ya.
Ve o Şafak'ın gülüşünü beğendim bu arada. Orada sondaki.
Ne yapıyoruz biz abuk gibi?
Çok iyiydi ama. Helal olsun ha.
Güzel yapıyor zaten. Aynen. Ay ne uğraşıyordur zaten onlar.
Ya ne uğraşması? Ya ne uğraş? Allah.
Ya kız dalga mı geçiyor?
Ben anlamadım. Ciddi mi değil mi anlamadım ki abi. Bak kız anlayamadım.
İleri seviye.
Bu ben bu diye daha bir var bir şeyler de bunu anlamadım.
Aile her şeydir ki evet diyen en kaliteli. Yani en beğendiğim o.
Ay ya çok ciddiye alıyor hakikaten ya trollüyor.
Şey muhabbeti bu. Gerçekse komik, gerçek değilse daha komik.
Aynen. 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 Aynen.
Prodüksiyon yapıyor bayağı çocuk bu arada. Zor yani bunları çekmek.
Biz Among Us videosu çekerken sahnede hatırlıyorsunuz değil mi? Bir şey söylemeye gerek yok.
Oğlum o neydi öyle ya? 10 defa gittik geldik falan saçma sapan kayıtları durdur başlattılar başlattılar.
Ozan halen abi bizde zannediyor. Ozan halen abi bizden. Ozan yazık kafana.
Ne?
Biz orada muhabbet yaparken arkada iki tane TikTok videosu çekildi. Haberi yok mu?
Ha,
Diğer çocuklar da çekmiş orada iki tane. 4 tane TikTok videosu çıktı biz orada her şeyi faillerken. 4.
Orada Among Us diyoruz, adamlar müebbet yedi arkamızda.
İyi de
Yapmayın. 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 Allah razı için yapmayın hadi.
Çok kötü duruyor. Böyle bir şey var ama bir şey eksik ama onu anlayamıyorum. Ya mesela ışıklar mı yanlış, karının açısı mı tam doğru değil. Belki oyunculuk eğitimi alması lazım çok az daha doğru mimik yapmak için. Belki o bana o yüzden belki öyle hissediyorum, bilemiyorum.
Bize önce yıldızları gösterdiler, sonra kara bulutları. Başarımıza gözü olanın tükenecek tüm umutları.
Bana yer birazdan kız derse arkadaki hava değişimini bekledi. Çok güzel edit. Çekim. Gerçekten kendimi burada yırtarım. Gerçekten.
Çocuk tarz ama ya bu arada.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi yanlış anlaşılmasın, bir cool gözüküyor değil mi?
Evet valla geldiği nokta bir cool tarafı var gerçekten.
Cool tarafı var. Evet.
<laughs> Bak şu adamın surat ifadesi ve ben.
Adam ne diyor biliyor musun? Bu amına kodum niye izliyorum diyor kendi kendine.
Film izler değil mi? Adama baksana vay be ne yapmışlar ya.
Anadolu kaplanım benim.
Ya seksist olacak biraz ama şu erkeklerin kürklü mont giymesi hiç hoşuma gitmiyor.
Yakışmıyor mu? Cellata da mı yakışmamış?
Cellasa da yakışmıyor.
Barış. Kardeşim kürklü mont sen de giymiyor musun ya?
Yok, giymiyorum.
Ne diyor bu ablamız?
Giymiyorum. Anlamadım başı bak. Bir dakika. Annem öde CFC'ye iyi örnek ol, sakın yaramazlık yapmayın.
Ne?
Bu ne lan?
Artık buna da güzel. O adamın yanındaki kız sanki güzel diyecekmiş gibime geldi gene.
Emojiler güzel şey kullanılmış.
Siz görmüyorsunuz ama göstereyim mi size 2 saniye dur.
Desen.
2 dakika görün.
Ne o?
Hani böyle yapalım derken böyle yapmıyor aslında.
Ya hadi lan.
Hiçbir şey yapmadım.
Düşüyor mu diyorsun?
Yani.
Anlamaya çalışıyorum ki tepki veriyorum ama o kadar anlamıyorum ki o kadar anladım böyle diyorum bak.
Ben anladım abi mesela bak.
Ne?
Çok iyi anladım.
Anlat bakalım bize.
Abi dedim ya işte orada iyi örnek olalım diyor. O zaman tam tersini yapalım şeyleri işte.
Ya salak siktir git.
İnce.
Bir de ciddiye alıyorum seni.
Biliyorum ben de. Bu kadar.
Ne var burada, ben anlamadım abi. Ben bir şey görmedim herhalde.
Ya akım bu.
Ne
İşte bu şey.
Bu bayağı TikTok'ta takılıyor herhalde.
Bilmiyor ya.
Oğlum, ana dilini unuttu ya. Ana dilini unuttu ya.
Ay şey, ama yani.
Ana abim bilmiyor ya. Üf, ya akım ya bu.
Anladık ulan ne akımı
Akım işte daha nasıl açıklayabilirim?
Kardeşler mi bu arada?
Olabilir bir tık benziyorlar.
Ya bu.
Çok benziyorlar.
Değil mi?
Evet.
Aynen bak o gözlerin hafif bir şeyli böyle.
Evet evet. Bayağı Urcu benziyorlar bu arada.
Akım işte daha nasıl açıklayabilirim?
Ya ben size bunu nasıl izleteyim? İzletmemek istiyorum şu anda. Dur hadi açayım şurayı görün yazıyı.
O ne lan?
Nasıl açıklayabilirim?
Ne aşkı be? Sen kimsin? Derdin ne senin?
Yani neden bu kadar fazla izlenildiğini anlayamadım. Yani diğer TikToker'lardan ne farkı var?
ÖDCFC çünkü.
Anlamadın değil mi?
Kızlar var.
Çünkü çok boş baktın, anladım anlamadığını yani.
Neydi?
Evet. Boş ver, devam edelim. Mis gibi araba ya.
Bence güzel parçalar seçiyor. Üstündekini de beğendim mesela.
Anlamsız geliyor bana.
İnsanlar bunu izler.
Ya slime videolarıyla bence aynı etki. Böyle izlerken böyle slime videosuna bakıyorsun.
Oğlum, vur dedik öldür demedik sana ya.
Bu onun kolu mu? Değil ki.
<laughs>
O kol kimindi acaba?
Zayıf insanlarda da damar olabiliyor arkadaşlar. Vitaminsizlikten aslında diyoruz biz buna. Fitness bakış açısı böyle ama olabiliyor yani, anladın? Bu kol olabilir yani.
Bir de böyle bir hareket var ya böyle ellerini tam böyle sıkınca damarları.
Aynen. Aynen.
Bu onun kolu mu?
Onun bir tutuş şekli var böyle kasıp tutuyorsun. Olabiliyor yani.
O kol kimindi acaba?
Karan abi aşağı doğru akması gerekiyor.
Kendi.
Aa kelepçesi.
Ama bir şey diyeceğim sana.
O sarışın kız hep böyle bir şey modunda değil mi?
Kolla bu
Abi zaten iyi, hep iyi, kolu çok iyi falan böyle.
Ya.
Kendi kolu canım. Aynen hep böyle öyle bir modu var nedense.
Ha, olabilir. Tepki kolik işte. Amaçları zaten farklı farklı tipleri buraya koyup herkesin farklı tepkisini almak.
Oğlum benim lan.
Onun kolu
Ulan onu bisepsi herifin gösterdiği şeyi zaten ön kollu çocuğun bisepsi kadar.
Olur Orada çalışmış.
Kanka kamera açısı o. Bro kamera açısı o.
Ya bırak, After Effects mi kullanmış, ne yapmış?
Adını dahi bilmediğim insanlar beni kendine düşman biliyor.
Kamera açısı o.
Ben de bu duruma gülüp geçiyorum.
Avatar. Avatar Özgür.
Çok iyi bu. Bu bayağı iyi. Efektleri güzel. Tam bir TikTok şarkısı ya. Bayağı uğraşıyordur bu arada bunlarla.
Yani aşağı atlaması 10 saniye. Şimdi o hava durumunu beklemeleri bir 2 sene. Öğlene büyü gelmesi bir 5 sene. Neyi uğraşıyor?
Abi Arkada...
Bilmediği için ama uğraşıyor demesi çok normal bu arada. Biz işin içindeyiz diye biliyoruz. Yani.
Bu arkada konuşan adam kim? Sürekli aynı tonda bir adam konuşuyor. O mu?
O da biliyor. <laughs>
O ses kim abi? Hani telif atsa TikTok'u bitirecek adam.
Ya o kendisi mi? Ne bileyim ben anlamadım.
Bilmiyorum yani.
Ben de evet bu sefer ben de şu an nedense tanımamıştım.
Programla belki şey yapıyordur. Olabilir mi?
Bilmiyorum. Bilmedim.
Kendisi telif ama sonuçta.
Oğlum bu ülkede ezan sesi telif atıyor sen.
Bundan sonra
Hazreti Yasuo şey yapmıştı ya.
Aa, bilmiyor musun Emir?
Hazreti Yasuo ezan telif işte ya. <laughs> Ne kanka Ozan ne dedin sen?
Yorumlarda o kızla her şeyi beğeniyor falan dedi ki o kızla ilgili bir şeyler yazar da sonra bir ona da bakalım.
Kanka dediğim tamamıyla farklı içerikleri bulmaları gerekiyor. Aynı olsa mantıklı olmaz.
Harman, gardımıç patlar. Ram ram. Ram ram.
Oh, Porsche geçtik.
Kız biliyor bu arada.
Araba seçimleri güzel çocuğum. Gacı gelip beni darlar.
Şimdi bu arabaları acaba kiralayıp çekim mi yapıyorlar yoksa direkt garajında var mı diye düşünüyor insan.
<laughs>
Tam böyle bir şey bekliyordum cellattan işte. Bu da çok anlamsızdı.
Abi ben bunlara anlam veremiyorum işte. Bunun ne anlamı var ya?
Oğlum slow motion yürüyor.
Na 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 na. Ya en anlamsız şeyler oğlum bunlar. Bu nedir ya?
Ya bunlar çok cringe geliyor bana ya.
Artık
Yapana cringe gelmiyor mu acaba yaparken ya? İşte bizim algımız mı farklı? Onu anlayamıyorum ben. Bana niye cringe geliyor mesela? Ya da onlara da geliyor da ama izleniyor oğlum deyip umurlarında olmuyor mu mesela?
Öyle.
Bu ne?
Boğuluyor lan.
TikTok'ta mıyız hala?
<laughs>
Bu arada bayağı büyük video yani.
Prodüksiyon var yani, evet.
Su ve suya girme var.
Çocuk bayağı kısa film çekiyor ya.
Bu TikTok videosu mu?
Oha.
Aa.
Bu sadece bir başlangıç. Ama herkes için
Ha, bu başarılı duruyor. Güzel bir senaryo var. Fena değil yani.
Kanka senaryoyu daha nasıl olduğunu anlayabildiler. Bak ben bir şey demek istemiyorum bu arada. Yani ben anlayamadığım için kendime kızıyorum şu an. Yani şurada adam kafasını suya sokmuş ve 3 kişi adama bakıyor. Olayı anlamadım. Senaryo ne burada? 3 kişi.
Abi yok mu bir sonraki İstanbul'umuzda bir gün boyunca TikTok çekmemiz?
Ben yapacağım zaten. Veya ha, senaryodan kastı şu herhalde. 3 kişi cellatı aldı, boğmaya çalışıyorlar. Bu senaryo mu oluyor? Olay. Neyse.
Güzel bir senaryo var. Fena
Bilmediğim için söylüyorum bu arada. Yanlış anlaşılsın diye değil.
Nihayet güzel arabalar geldi.
Şu ana kadar sadece bu yaptığını beğendim.
Bunu mu beğendin?
Açık konuşayım, evet.
Bak yine bir cool tarafı var. Çocuk her bir noktada cool'luk bırakıyor, anladın mı? Her bir TikTok'a. Ama yine anlamadım.
Çekelim diyor, çekelim.
<laughs> Yemin ederim anlamıyorum. Arkasında böyle çok yoğun bir mesaj var. Benim aklım yetmedi.
Hatırladın mı Ozan şimdi? Hatırladın mı? Bahsettiğim sana bu. Hani çok bedel ödeniyor. İşte bizim o.
Abi çok kısa bir şey söyleyebilir miyim burada? Ben tam cellatın oturduğu yerde Among Us'taki yerim orasıydı. Karşımda Emir vardı. Video çekecekler diye biz çıkmıştık başlamadan. Yani Bana demişlerdi TikTok, evet TikTok çekeceğiz.
Ciddi misin?
Müsaade edebilir misiniz?
Aa bu o zaman aynen lan tamam.
Ya.
Bu oradan.
Ben cellatın oturduğu yerdeyim. Emir de karşımdaydı burada.
Size de çekseydik oğlum.
Belki ben oturduğu yerdeyim. Nereden biliyorsun?
Ne? Ama Perspektifi ayna
Belki ben oturduğu yerdeyim.
Plaka 36 cellat olması, bir gidip plaka yapmanız çok basit bir şey arkadaşlar.
aynalamadılarsa.
15, 20, 50, 100 TL yaparsınız yani.
Abi emek sarf ediliyor ona lütfen.
Ha, plakaya. Arkadaşlar plaka yapmak, ben de giderim yazarım bir tane plakaya S2G Barışçı 777 koyarım bir tane bir anlık bir Range Rover ya da ne bileyim Lamborghini'nin arkasına bir tane fotoğraf çekelim, geri kaldırırım onu, olur biter yani, bu basit bir olay. Neyse devam edelim. Biz oradaydık bugün.
Ama kendini.
Gibi ona baktı. Seni sevdiği gibi onu sevdi. Senin elini tuttuğu gibi onun elini tuttu. Sana değer verdiği gibi ona değer verdi. Her akşam ona iyi geceler dedi. Her sabah ona günaydın dedi. Her gün onu mutlu etti. Onu mutlu ederken
Bu güzel ama bu arada. Onu söyleyeyim ben. Bu güzel. Bu güzel. Bu güzel.
Yoktun. Senin ne yaptığını bilmiyordu. Senin nasıl yerlerde oturduğunu, ne yaptığını hiçbir fikri yoktu. Ama ondan ayrıldı. Sen gene ona git mi diyordun?
Bu ceketi değiştirme sahnesine de şahit oldum.
Ben senaryoyu anlamadım.
Baksana abi incecik kolu var. Daha deminki nasıl olabilir o ya? Saçmalamayın.
Daha orada, daha orada.
Sürekli arkada aynı müzik gibi hissediyorum.
<laughs>
Burada çekimi yapan kişiyi tebrik
Ha! Ha! Onur Elmas işte.
etmek lazım ya.
Galiba Onur olması lazım.
Onur mu çekiyordu bunları?
Onur çekiyordu ya. Hepsini.
Aa doğru.
Güzel senkron yapıyor abi.
Onur'dur ama büyük ihtimalle. Onur bu işin
Ama çok emek var be.
Evet çok emek var.
Yani.
Ben baktım anladım yorumlara ya.
Vallahi helal olsun.
Abi şunun editinin
Vallahi.
Ozan'ın da bir yorum fetişi var herhalde. Tamam anladık Ozan, bakacağız yorumlara ya. Sabırsız şerefsiz.
Saygımı kazandı.
O da çekiyor. O dediğiniz kişi de çekiyor. Onur Elmas aslında çok fazla üstüne düşüyor. Onur'un kamera eski kafalarında kameramanıydı. İyi yani. Biliyor. Ama hepsini o çekiyor demiyorum tabii ki. Öyle anlaşılmasın. Ama çoğu videosu Onur'da diye biliyorum.
Helal olsun çocuğa.
Muhabbet olarak falan iyi bir çocuk bu arada. Cellat.
Ne bu hareket?
Atlattık çok şükür.
<laughs>
Oh.
Evet bunu da anlamadık.
Ben bu içerikten hiçbir şey anlamadım. <laughs> Bırak tepkim bu.
Niye bu kadar patlamış olabilir bu videolara da bakarak?
Hani TikTok içerisinde çok popüler olan şeyleri yakalamıştır. Onlara video çekmiştir. Yorumunu beğenmişlerdir yani.
Yani bu kadar ön plana çıkmasına sebebiyet veren unsuru anlayamadım ben. Klasik TikToker abi, lüks araba olsun, arkada bir rap müzik işte yüksek baslı bir müzik olsun.
Rap müzik değil aslında.
Gece olsun, gündüz olsun, bu kadar.
Yüksek Gece olsun, gündüz olsun.
Ama biraz şarkı da söylese aslında oradan da akar ya. Ama bu da çok güzel emek veriyor.
Ne yapsa?
Ama biraz şarkı da söylese aslında.
Şarkı.
Ne yapıyorsun abi ya?
Oradan da akar ya. Ama bu da çok güzel emek veriyor.
Evet.
Emeğine saygı duyuyorum. Yurt dışında falan diye yuttursan yutarım yani.
Bazı içerikler güzeldi, bazı içerikler bu ne oluyorum, anladın mı? Hani sürekli aşağı yukarı kamerayı sallıyorsun, git gel yapıyor da olay ne anlatmaya çalışıyorsun tribi var.
Evet.
Hani bir senaryo var mı?
Ben mi anlamadım gibi hissettiriyor bana. Bu app'in olayı bu. Senaryoya gerek yok. Böyle sağlı sollu kaydıra kaydıra, iç çek yapa yapa, ağır çekimi al, hızlı çekimi al, bilmem ne yap. Yaklaş uzaklaş budur abi diyorlarsa da demek ki ben TikTok'un olayına aşina değilim de o yüzden bana garip geliyor diyeceğim.
Aynen.
Müthiş şeyler değil. Hatta bence o çeken çocuğu değiştirsin.
Ha, kameraman.
Evet. Çünkü bazen mesela o zaman çocuk kendini geliştirsin.
Bak insanların ekmeğiyle oynuyorsun şu anda.
Elini böyle koyuyor mesela, geliyor. Çocuk böyle hızlı yapmış oluyor. Görüntü yavaş gidip geliyor. Böyle bir uyumsuzluk olmuş.
Anladım. Uyumlu değil. Anladım.
Daha iyi olabilirmiş.
Kendisinin abi kısa sürede bu kadar büyümesinin nedeni hayranlarıyla kurduğu iletişimmiş aslında. Zaten gördük hep videolarında.
Mesela bu güzel bir şey. Evet. Bu güzel bir şey.
ÖDCFC adlı bir hayran topluluğu varmış. Yani Özgür Deniz Cellat Fan Club. <laughs> Biraz uzun. Biraz uzun bir.
ÖCDNL.
Büyük çoğunluğu kızlardan oluşan hayranlarıyla abi tırnak içinde baba kız ilişkisi kurmuş. Burası birazcık enteresan. Hayranları 21 yaşında.
Kaç yaşında bu? Ne babası lan?
Bu çok hoşuma gitmedi.
<laughs>
<laughs> Bırak.
Hayranları ona baba, kendisi de hayranlarına kızlarım diyormuş.
Anlamadınız mı zaten oradaki işte baba falan kim sevgilim. Gerçi o inanmak istememişlerdir.
Excuse me like what?
Yeah, like that.
Devam ediyorum. Söylenenlere göre bu durum ilk kez bir canlı yayında birisinin babamı kaybettim ve senin yayınında iyi hissediyorum, sana baba diyebilir miyim diye sormasıyla başlamış.
Hadi.
Daha sonra hayranları ona baba, o da hayranlarına kızlarım der olmuş.
Ha.
Güzel hikaye.
Aynen.
Tıpkı bir baba gibi kimi zaman kızlarını uyaran, azarlayan videolar çekiyormuş arkadaşlar.
Hikayesi güzel.
Tamam. Güzel hikaye.
Tamam.
Güzel güzel.
Hikayesi okey.
Tamam, ben içmesinde. Cellat 36.
Evet tamam. Cellat 36.
Cellat Usta
Ama yani bunu o hikaye güzel. Bunu devam ettirmek çok güzel değil bence. Yani o hikaye güzel.
adamsın diyorsun.
Adam.
Evet adam, teşekkür ederiz.
Evet.
Yanlış ya. <laughs> Öyle bir şey olması yanlış yani. Kötü, gerçekten kötü etkili olabilir yani.
Bunu devam ettirmesi kötü etkiliyor işte.
Durdurulması gerekiyor arkadaşlar.
Evet. O anlık güzel ama
<laughs> Böyle devam edemezsiniz.
Bu işin sonu
<laughs> Bu işin sonu hiç hayırlı değil, ben size söyleyeyim.
birilerine iyi örnek olma, birilerine koruma kollama amacı gütmesi güzel.
Hani kendince birilerine psikolojik olarak destekte yardımda bulunduğunu düşünerek belki de bu olaya başladı. Sonra bu olay çok büyüdü ve onun kontrolünden çıktı. O da şimdi aynı şeyi kendince devam mı ettiriyor? Belki bunu kullanıyor ya da belki de kullanıyormuş gibi gözüküyor ama amacı kullanmak değil. Tamamen olaylar böyle gelişti. O da aynı şekilde belki devam ettiriyor. Yani bilemiyorum yani.
Hayranlarıyla abi kurduğu iletişim çok eleştiriliyor bir yandan da. Bir topluluğun parçası olmak isteyen küçük çocukların zaaflarını oynadığı
TikTok'ta bahsettiğim şey bu işte. O bizim bu linçlemeye çalışan falan kitle için hep söylüyorum ya. Bu yani o çocukları kullanmak. Ha bunu Özgür böyle mi kullanıyor, kullanmıyor mu bunu demiyoruz. Ama yani bazıları bariz bunu belli ediyor. Arkadaşlar TikTok bıraksam mı? Arkadaşlar bu işi yapamıyorum. Bana yorumlara kalp atıp yanındayız abi baba der misin? Falan demesi tamamıyla bariz bunu çağrıştırıyor. Ama yani demeyecek ki adamın şu arkadaşın anlattığı doğru. Dur bence. Yani bu böyle başlamıştır. Ondan sonra kontrolünden çıkmıştır bu olay.
Bence.
Konuşulanlar arasında. Bu iletişimin bir zararı olur mu küçük çocuklar için?
Kötüye kullanmadığı sürece bence bir Zararı yok abi.
zararı yok.
Bu tür konular, ailevi ilişkiler vesaire gibi konular, onlarla yaratılan ikili ilişkiler yanlış yerlere gidebilir ya. Bilmiyorum, çok da bilmiyorum, çok şey yapmayayım da.
Oğlum bana ne babası diyeceksiniz? Salak salak konuşmayın ya.
Bana çok doğru gelmedi.
Bir de anası hayran, bir de hayran grubu modundayız yani subscribe moddayız ya.
Bullak bullak oldu şu anda. Yani inanamazsın.
Barışçı'nın evlatlarıyız
lan. Karışına inanamazsın yani.
Cellat ne hissediyor? Ben biraz oradayım. Sonuçta yaşı küçük insanların bizi takip ettiğinin farkında olmalıyız.
Ona göre Nasıl
Buna göre hareket etmeliyiz. Yani egomuz tatmin oluyorsa da mesela ona göre tatmin olmalı. Hani o nasıl, onun psikolojisini duyduğunda ben daha çok merak ediyorum.
Evet. Diyelim ki abi sen sevgilerimizi iletelim, gerçekten de kısa sürede hızlı yükselen bir arkadaşımız kendisi. Başarılarına devamını dileyelim efendim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Bay bay. Bir de arkadaşlar.
Neden Maykut Elmas? İşte bu yüzden. Deyip geçiyorum.